Merhabalar. Jung'un ben, özben <laughs> dediği tanımı anlatacağım bugün. Çok önemli elbette ki. Hani hepimizin söylediği özüm, böyle elimizle işaret ederiz ya, ben, benim yüreğim gibi tanımları var biliyorsunuz. Hani bunları türetmeye gerek yok. Daha çok mesela maneviyatla, dinle bağdaştırırız. Kalbin sesi olarak da düşünebilirsiniz. Hatta Kabala bunu kalbin tetik noktası olarak açıklar. Mesela der ki kalbinizden tetiklendiyseniz Kabala'ya gelirsiniz gibi gibi söylemler vardır. Çeşitli bilim, öğretiler veya felsefeler de diyebiliriz buna. Şimdi ben peki nedir, nerede konumlanmıştır? Kolektif bilinç dışının merkez arketipidir. Bilinç dışında konumlanır. Bizim travmalarımızın, anılarımızın, hikayemizin olduğu yerdedir esasen. Oradan doğar. Öyle düşünün. Kolektif bilinç dışında ve bizim bilinç dışımızda birçok arketip vardır. İşte buna Zeus'tan Hera'ya tutun da atalarımızdan bugüne kadar yaşamış olan her kim varsa onlardan böyle eler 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 bize özgü bir şeyler çıkartır. Astrolojide mesela buna doğum haritanızdaki siz denir ya. İşte o bütün arketiplerden çıkardığı başka bir şey vardır onlardan alarak. Bu arketipleri de düzenler aynı zamanda. Ve kişinin uyum içinde tüm gölgelerini de kapsar. Esasen kişi ne olduğunu bilir fakat bunu ego üzerinden deneyimlemek ister. Size de anlatmak ister bir manada. Sizinle temas kurmak. Aslında daha çok siz onunla temas kurmak istersiniz. Ve genelde olgunlaştıktan sonra ortaya çıktığı ifade edilir. En azından Jung'un kişinin gerçekten 40 yaşından sonra asıl hikayesinin olduğunu anlatması, işte 40 yaşından sonra ben adama adam derim türünde, yani bu da benim söylemim de ama asıl kişiliğin ve hikayenin 40 yaşından sonra oturacağını, anlatılmaya değer olacağını hatta söyler Jung. O yüzden bu anlamda bunu da öyle şeyle ifade ettiğine eminim. Genelde olgunlaştıktan sonra ortaya çıkar demiştik. Yani ben değil, Jung tabii ki. Kişiyi kendini tanımaya ve yaşadığı dünyadaki yerini tanımlamaya çağırır. Bu fark etmez hangi çağda olduğu. Kişi bir anlamda bir yolculuğa çıkar. Maneviyat yolculuğuna. Ya bir yanda dindar olur, ya bir yanda ne bileyim bir sürü kitaplar okumaya başlar. Belki etrafınızda hani mesnevi işte bir yanda çok okuyan vardır. İşte bir takım kurslara giderler. Ama daha çok maneviyata yönelmektir bu. Kendi yapabilitesini geliştirmekten çok, dış dünyayı geliştirmekten ziyade tamamen iç dünyayı genişletme, hem tasavvuf hem de Kabala'nın söylediği gibi o kabı genişletme veya tanıma, her ne denirse o kabın yolculuğuna çıkar özle beraber. Zaten ona davet aldığı söylenir ya da işte kendince ona gitme isteği, bilmiyorum. Anlam katmak, Tanrı'yı aramak, maneviyata çağrı buradan gelir demiştik zaten. Bu da notlarımın arasında vardı. Ama kendini ifade ettiği, ifade bulduğu yer ego üzerinden Sizinle bir şekilde telefon <laughs> aracısı egodur yani, onu tuşlayarak sizinle görüşür. Çünkü ona ihtiyacı vardır dış dünyada eğer bir şekilde maneviyatını arıyorsa. Kimisi kapanır. Biliyorsunuz hani o 40 gün kapanır bir oda içerisinde dervişler vardır vesaire. Ama onun için bile bir dış dünyadan bazı şeylere belki ihtiyaç duyuyordur. Bir el almıştır vesairedir. O yüzden bir maneviyat yolculuğu ister bu özben. Siz o maneviyat yolculuğunu nasıl yapacağınız tamamen size kalmıştır. Herkes maneviyatını dinde arayacak değil. Nietzsche mesela bu maneviyat yolculuğunu tamamen bambaşka tanımlar ortaya koyarak yapmıştır. Herkesin maneviyat yolculuğu Tanrı'yı aramak değil. Bazen kişi kendisini bularak da, asıl benini bularak da Tanrı'yı bulmuş sayılabilir. Peki kişisel bilinç dışı dediğimiz şey nedir? Yani kolektifin dışında bu özbenin de konuşlandığı yer olan ama aynı zamanda kolektife de yakındır. Yani onu da birazcık kapsar. Biz kolektiften de besleniriz çünkü. Kişisel bilinç dışı bizim tüm anılarımıza dair her şey vardır orada. Travmalarımız, bastırdıklarımız, zayıflıklarımız, komplekslerimiz, hikayemiz, gölgemiz. Arketipler tabii ki dolayısıyla kişisel bilinç dışı ama bize ait olanlar daha çok. Gördüklerimiz, ailedeki hikayelerimiz vesaire. Kompleksler nedir? Jung'un açıkladığı haliyle hani diyoruz ya, iyi ne kadar kompleksli. Bu şöyle esasen bastırılan düşüncelerin birleşimi. Mesela duygular komplekslere bağlı enerjilermiş. Bunu ben de ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Her halükarda sizin rahatsız oluyor olmanız, hani şu hareketi yaptım ya, dıştan yapmasak bile bazen bizi bir şey tetikler ve biz aslında içten böyle oluruz ya. Onlar duygu ve kompleks ağı diyelim. Kişiyi kompleksler inanılmaz bir şey yapıyor biliyor musunuz? Hakimiyet altına alıp yaşam enerjisini emiyormuş. Şöyle varsayalım, ben diyelim ki kısayım ve değilim ama <laughs> ve sürekli bundan yakınıyorum. Bu artık kompleksim benim ve bu beni çok tetikliyor her halükarda ve artık yaşam enerjisini emmeye başlıyormuş. Bu kompleks çok fazla yükseldiğinde, hepimizin kompleksleri var ama önemli olan bunun ayarının kaçıyor olması, yani yükselmesi. Ve bu kompleksler de kendini tepkilerle ve kelimelerle ele veriyormuş daha çok ki zaten öyle anlaşılıyor. Kişiyi kendine köle yaptığından mesela Jung hep bahsediyor ve inanır mısınız psikolojide ilk özgürlük buradan zincirleri kırmakla başlıyormuş. Aslında sizin öze yani ve özle yolculuk yapmadan önce eğer komplekslerinizi kırmadıysanız veya ciddi ölçüde dengelemediyseniz özle yolculuğunuz pek mümkün olamıyor. Uyduruyorum, kısaysam veya ayaklarım çirkinse, veya mesela benim ayaklarım işte taraklıdır. Bir ara ben de böyle çok şey ayakkabı giyemezdim. Hani o tek bantlı olanlardan sonra aman <laughs> diye kendim gülerek hani giymeye başladım. Yani bu tabii çok ufak örnek. Bunların daha çok büyükleri, insan hayatını belki trajediyle etkileyen örnekleri var elbette ki ama bunlarla barışmadan sizin maneviyat yolculuğunuzun mümkün olmayacağını söylüyor Jung. O yüzden ilk özgürlük kompleks zincirini kırmakla başlıyormuş ve bu aşamayı hiç geçemeyen çok insan varmış biliyor musunuz? Aslında etrafa baktığımızda evet <laughs> gözlemleyebiliyoruz diyebilirim en azından. O yüzden biraz kapsamlı gibi oldu bu video ama hepsi birbiriyle çok bağlantılı. Görüşürüz.